Merhabalar, ben Şule Hoca. Sizinle bugünkü dersimizde sınava hazırlık soruları yapacağız. Önceden öğretmenlerinizin defterlerinize not aldırdığı bilgilerin üzerine ben birkaç tane örnek ilavede bulunacağım. Ben e, vaktimizi iyi değerlendirmek bağlamında sorularımıza geçelim. Öncelikle sorumuz, birinci sorumuzu çıkartalım, net görsün. Ondan sonra da yine formüllerimizin yardımıyla çözüme geçelim. Şimdi ilk sorumuz çift yarık sorusu. Çift yarık sorusu ileri e, aklınızda olduğunu kabul ederek çözün. Tekrardan teorik olarak anlatmaya vakit yok. E, çift yarıkla yapılan bir girişim deneyinde perde üzerinde bir P noktası verilmiş ve bu P noktasında dördüncü aydınlık saçak olduğu. Şimdi hepimiz biliyoruz, çift yarık deneyinde e, bu noktanın aydınlık veya işte karanlık ne verilmişse burada aydınlık nokta, aydınlık noktadaki yarıkları olan uzaklıklarının farkı, yol farkı delta S dediğimiz ifade ikiye ayrılır. Önce aydınlık için yazacağız, daha sonra da karanlık için yazacağız. Ben buraya A diyorum, siz aydınlık olarak anlamanızda yarar var. Ama yine de yazalım, zarar yok. Aydınlık şartı bilin, bilinsin. Aydınlık için n çarpı lambda yazmanız. Karanlık şartı ise defterlerinizde muhakkak vardır bu. Karanlık şartı için ise tabii çift yarıkta n eksi bir bölü iki çarpı lambda diyoruz. Lambda dalga boyudur. Parantez içinde yazacaksınız. Şimdi ifademiz diyor ki dördüncü aydınlık hangisine uyacaktır bu bağıntıyı soruyor. Tabii ki bunu o halde yazacağımız ifade delta S eşittir. Bakın çok basit. dört çarpı lambda. Olay bu kadar. Hemen ikinci suale geçebiliriz. Notu aldıysanız. Önce ne yapıyoruz? Tahtamızı bir siliyoruz. Ondan sonra sorumuzu, diğer sorumuzu ortaya çıkaracağız. Evet, alttaki soruya geçiyorum. Hemen bunu da bir kavrayalım. Sorumuzda diyor ki çift yarıkla yapılan bir girişim deneyinde perde üzerindeki bir P noktasının kaynakları olan yol farkı ışığın dalga boyunun beş bölü iki katı. Yani şurada az önceki soruda olduğu gibi kaynaklara, buradaki yarıklara olan uzaklık farkı verilmiş beş bölü iki, yanına da lambda yazacağız. Hemen şuradaki kalemimizi devreye katayım ben.
Merhabalar, ben Şule Hocam. Sizinle bugün sınava hazırlık soruları çözeceğiz. Öğretmenlerinizin daha önceden defterlerinize not aldırdığı soruların üzerinden ben birkaç tane ekleme yapacağım. Notlarınız yanınızda da olursa seviniriz. Şimdi öncelikle birinci soruyu bir ortaya çıkartalım. Daha net görünsün. İlk sorumuza hemen odaklanalım. Buyurun. Diyor ki ilk sorumuz, çift yarıkla yapılan bir girişim deneyinde perde üzerindeki bir P noktası dördüncü aydınlık saçak olmak. Buna göre ışığın dalga boyu da lambda ise P noktasının özelliği için, yani özellik derken bağıntısı için ne diyebilirsiniz? Ben, ben burada söyleyeyim size. Buradaki e, aydınlık çizginin veya bir sonraki karanlık çizginin hangisi ise e, buradaki kaynaklara olan uzaklıklarının farkı delta S'i, delta S'i biz ikiye bölüyoruz. Neden ikiye bölüyoruz? Çünkü bir aydınlık şartı vardır, bir de karanlık şartı vardır. N çarpı lambda dediğimiz zaman aydınlık için geçerlidir. Aydınlık için geçerli bir bağıntı. Eğer n eksi bir bölü iki verilmiş ise çarpı lambda olur. Bu da karanlık içindir. Demek ki sorunun gidişatına göre formüllerimiz de değişecek. Hemen buradaki özelliğe bir bakmanızı istiyorum. Aydınlık diyor. O halde bizim formül delta S kaynaklara farkı n çarpı lambdadan dört çarpı lambda yazılır ve biter soru. Bu kadar. Çok kısa. Şimdi hemen ikinci suale geçelim ama öncelikle tahtamızı bir silelim. Gördüğünüz gibi ikinci soruya şimdi geçiyoruz. Tekrardan çerçevelendireceğim. İyice bir bilgilerimizi aktaralım. Evet, çift yarıkla yapılan bir girişim deneyinde diyor, perde üzerindeki bir P noktasının kaynakları olan yol farkı ışığın dalga boyunun beş bölü ikidir. Yani az önceki delta S dediğimiz ifade burada sayısal değer olarak verilir. Diyor ki dalga boyunun beş bölü iki katı. Ve tersten gidiyoruz. Bu soru nasıl? Tersten gidişat sorusu. Yani e, türünü belirleyeceğiz. Az önce dördüncü aydınlıktı mesela. Şimdi belli değil. P noktası bir muamma. İşte onu çözmek için hemen vazife alıyoruz. E, beş lambda bölü iki.
Öyle bir e, formülü yazacaksın ki n, yani buradaki n ifadesi tam sayı olacak. E, takdir edersiniz ki en uygun, n çarpı lambda yazarsak olmaz. Çünkü buçuklu ifade çıkıyor. Dolayısıyla bizim bu sefer uygulayacağımız formül n eksi bir bölü iki çarpı lambdadır. Ve buradan sadeleştirmeme maruz bırakıyorum. Rengi değiştireyim hemen. Şu lamdalar gidecektir. Bunlar gidecektir. Ve cevabımız beş bölü iki eşittir n eksi bir bölü iki kalır. Buradan da eksi bir bölü ikiyi diğer tarafa pozitif olarak çekerseniz altı bölü iki ve n üçüncü karanlıktır. Neden Şule Hoca üçüncü karanlık dedi? Çünkü n eksi bir bölü ikiyi kullandı. Çift yarık deneyimi, yarık girişimi. Ee, o halde üçüncü karanlık olarak ifade ediyoruz ve soruyu bitiriyoruz. B noktası böylece ne ortaya çıkmış oldu. Şimdi sırada ne var? Ben yan tarafta bir başka soruyla muhatap. Tabii dediğim gibi öğretmenlerinizin durduğu vardır bunlar. Ben sadece bir olarak sizlere aktarmaya çalışıyorum. Young deneyi. Şimdi kalemimizi yapıştıralım. Burada diyor ki K iki ve A üç. Şimdi K iki ikinci karanlık demek. Söylemiş zaten. Bir de üçüncü aydınlık. Bunların arasındaki mesafe diyor ne kadardır? Ben size bir bilgi, yalnız biraz daha aydınlık bir. Ee, burada öncelikle şunu x bir olarak ben nitelendireyim. Buraya x bir diyorum. Buraya da x iki diyorum. Şu mesafe. Ee, ve x de x bir ile x ikinin toplamından ileri gelecek. Anlaştık herhalde. Öncelikle e, Young deneyi, yani çift yarıkta girişimde e, kuralı size yine söyleyelim. Merkezi aydınlık. Şurada bir merkezi aydınlık saçak vardır. Merkezi aydınlık saçağı e, karanlığı noktanın veya aydınlık noktanın mesafelerinin formüllerinin bilinmesi lazım. Eğer senin elinde, senin elinde aydınlık söz konusu ise n çarpı lambda yazacaksın. N çarpı delta x yazacaksın. N çarpı delta x. Delta x nedir diye sorulabilir. Delta x saçak genişliğidir.
Delta x saçak genişliği. Şimdi saçak genişliği ama kimle kimin arasındaki saçak genişliği? Hemen bir aydınlığa çıkartalım. Saçak genişliği. Bir delta x saçak genişliği iki karanlık arasında veya iki aydınlık arasındaki mesafedir. Yani saçak genişliği derken ya karanlığa karanlık mesafesini alacaksınız ya da aydınlığa aydınlık. E, eğer bir karanlık ile bir aydınlık arasındaki mesafeyi saçak genişliği üzerinden ifade edin denirse, bu ekstra bir bilgi şu anda hani burada yeri geldi, o yüzden söylüyorum. Delta x bölü ikidir. Söylemiş olalım. Şimdi buraya dönüyorum tekrardan. Ee, aydınlık için buraya x bir diyeceğiz. Burası aydınlığa x iki demiştim. Aydınlık için n çarpı delta x'i kullanıyoruz. Buraya da yanına a diye yazalım yukarı. Kaçıncı aydınlıkmış bu evladım? üç. O halde buraya üçüncü aydınlık diye yazmamız lazım. üç çarpı delta x eşittir neye? X. Sıra geldi. Rengini kalemimizin değiştirelim. Biraz renk gelsin, değil mi? Ee, diğerine geçiyorum. Bu sefer karanlık için yazacağız. K karanlık ifadesi. Bunu dinleyin lütfen. Tekrardan söyleyeceğim. Karanlık için ise formülümüz, yani x birin mesafesini bulacağım. Merkezi aydınlık saçağı, şu O noktasına uzaklığı bulmak için. Karanlıkta ise kullanacağınız formül n eksi bir bölü iki çarpı delta x'tir. Belki zorluk çektiniz anlamakta ama pes etmek yok. Tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. Şimdi karanlık için kaçıncı karanlık diyor? İkinci karanlık. O halde hemen geliyorum buraya. iki eksi bir bölü iki çarpı delta x. Yazdık mı? Peki buradaki matematiksel işlemi ne yapacağız? Hemen çözümleyeceğiz. on ikinci sınıf öğrenci direkt bunu yazabilir. üç bölü iki delta x. Bu da x bir için bize ulaşan değer. Şimdi demek ki burada bir ikinci karanlık için yazıyoruz. Bir de üçüncü aydınlık için yazıyoruz. E, ama lütfen dikkatinizi çekerim. Formüllere dikkat edin. Formüllere dikkat edin. E, peki x bizim nelerden ibaretti? X, x bir ve x ikiden ibaret. O halde toplayalım bakalım ne çıkacak elimizde. Yine kalemin rengini değiştireyim.
Artık sonuca geldik. Ee, X, x bir ve x ikinin toplamı olduğu için bir artı x iki toplamı olduğu için değerleri, yani şuradaki üçü ve üç bölü ikiyi topladığınızda, şunu şöyle bir çekeyim. üç artı üç bölü iki diye topladığınızda dokuz bölü iki bulursunuz. Demek ki o ikinci karanlıkla üçüncü aydınlık arasındaki mesafe dokuz bölü iki delta X'tir. Bu soru biraz daha dediğim gibi e, hani kalıplı bir soru ama olsun, e, pes etmek yok, dediğim gibi tekrar dinleyebilirsiniz. Çözüm budur. Anlaştık herhalde. O halde sıra neydi? Tahtayı temizlemekte, sonra diğer soruya hemen dönmek. Aşağı alalım. Mesela şu soruya da hemen bir bakmanızı istiyorum. Bu soruda e, çok basit, onu artık zaten kendiniz de uygulayabilirsiniz. Bunun da üstünden e, gideyim hemen. Şöyle bir ortaya çıkartalım. Burada e, saçak genişliğinin bulma formülü gerekiyor. Saçak genişliği delta x diye az önce hani konuştuk ya. Delta x'in e, açık formülü L çarpı lambda bölü D'dir. E, şimdi delta x saçak genişliği, onu zaten öğrendik. Tek yarık için işte e, buradaki şu yarığın genişliği iki lambda verilmiş. Artı e, yarık ile ekran arasındaki mesafe ise beş lambda verilmiş. Şu anda ne soruluyor hocam diye sorabilirsiniz bana. Hemen ifade edeyim. Delta x yani saçak genişliğini soruyor. Saçak genişliğini bulmak için L yerine beş lambda yazıyoruz. Çarpı lambda, zaten dalga boyumuz aynen kalıyor. Ee, şuradaki açıklık, yarık genişliği iki lambda. Dolayısıyla delta x'in yani saçak genişliğini biz buradan e, matematiğimizi geliştirelim. Sadeleştirmeleri kırmızıyla yapmaya çalışıyorum çok fazla karışmasın diye. E, saçak genişliğini beş lambda bölü iki olarak buluruz. beş lambda bölü iki olarak buluruz. Bu da sizin için bir bilgi olsun. Yine tahtamızı silelim. Diğer soruyu.
Evet. Buyurun diğer sorumuz. Artık e, öğretmenlerinizin de katkılarıyla birlikte bunları bilmiş olmanız lazım. Eğer ilk defa görülüyorsa geçmiş ola diyebilirim yani. Hemen arayı kapatmaya bak. Soruyu ortaya çıkartalım. Bunlar aynı zamanda A Y T konuları. Yani e, ikinci basamakta da çıkabilecek soru tipleri fizik sorularında alan e, soru. Şimdi e, kalemimizi aldık. Bakalım ne diyor? Çift yarıkla yapılan bir Young deneyi düzeneğinde tek dalga boylu ışığın dalga boyu lambdadır diyor. E, dalga boyu lambdaymış ve P noktasına ulaşan ışınlar için yol farkı üç lambda bölü ikiymiş. Şimdi kaynaklardan e, çıkan ışınların P noktasında ne tür bir girişim çizgisi oluştuğunu bize soruyor. Ne yapmamız gerekir güzel evladım burada? Aynen az önce mesela yazdık soruları tekrardan dinleyebilirsiniz geriye dönük olarak. Yol farkını delta S'i sana direkt vermiş. üç lambda bölü iki. Hangi deney bu? Çift yarıkta. Yani Young deneyi. O halde ne yapmamız gerekiyordu bizim? Burada hangi formülü uyarlamamız lazım? Onu bir düşünmemiz gerekiyor. Demiştik ki n tam sayı çıkacak. O halde gidip de n çarpı lambdaya bunu eşitlersen yanlış olur. Çünkü n küsuratlı çıkar. O halde üç lambda bölü ikiyi benim gelip n eksi bir bölü iki çarpı lambdaya dalga boyunu eşitlemem gerekiyor. Neden? Çünkü burada n'i tam sayı çıkartmam için bu gerekli. Bu da hangi şarttır? Tabii ki hemen söyleyelim. Karanlık. Demek ki burada bu çizginin özelliği karanlık, niteliği karanlık çıkacak. Hemen matematiğimizi geliştirelim. Bu arada renk değiştirelim bir de. E, matematiği geliştirirken bir de rengi değiştirdik. Peki güzel. Landalar gitti mi? Gitti. üç bölü iki solda kaldı. N eksi bir bölü iki. Takdir edersiniz ki eksi bir bölü iki bu tarafa pozitif olarak geçecektir. Ve cevabımız dört bölü ikiden dört bölü ikiden ikidir. Ama nedir? ikinin türü ne? Karanlık. iki K. Bakınız onu da unutmayınız. İkinci karanlık. P noktasının da hangi girişim çizgisi üzerinde olduğunu da bulmuş olduk böylece. Peki zamanımızı hemen idareli kullanalım ve diğer soruya geçelim ve tahtamızı da silelim.
Evet, burada e, bir tek yarık sorusu var. Şimdi bunu da bir çözüm yapalım. Çift yarıktan gittik Young deneyinden. Şimdi e, hemen kalemimizi devreye katalım ve çözelim bakalım. Tek yarıkla yapılan diyor girişim deneyinde dalga boyu beş bin angstrom'dur. Bir kere dalga boyunu beş bin angstrom olarak söylemiş. Şu anda bunu çevirmeye gerek yok. Normalde metreye çeviriyorsunuz. Fotoelektrik olayında onu göstereceğiz ama şu anda gerek yok. Ee, ve beş bin angstrom ışık kullanıldığında diyor, dalga boyu ışık kullanıldığında ekran üzerindeki N noktasında üçüncü aydınlık saçak oluşmaktadır. Ve hemen ben sistemi şöyle bir oluşturayım. Siz benden daha düzgün çizeceksinizdir. Ee, üçüncü aydınlık saçak oluşuyor. Şuraya ben üç A diye yazmam kafi herhalde. Üçüncü aydınlık saçak. Peki e, hemen rengini değiştirelim, daha net görülsün. Burada e, S bir ve S iki yol farkları. S bir ve S iki yol farklarından, yani S iki daha öne alacağız, e, oluşan delta S yol farkı tek yarıkta biraz daha farklı. Yol farkı tek yarıkta biraz daha farklı. Şimdi e, neden? Onu da söyleyelim. Muhakkak derste öğretmenleriniz de e, ifade etmişlerdir. Karanlık ve aydınlık şartları değişiyor. Mesela n çarpı lambda çift yarıkta aydınlık dediğimiz şey burada karanlık için geçerlidir. Aman ola ki sakın e, bunları karıştırmayalım. Burada karanlık ifadesi için geçerli evlat. Peki aydınlığı ne yazacağız Şule Hoca? Hemen onu da söyleyelim. Aydınlık içinse n artı bir bölü iki çarpı lambda. Bunu da hemen notlarınıza lütfen ilavede bulunun. Zaten hocalarınızın vardır aldırdığı notlar. Tekrar da yazmakta zarar yok. Şimdi bütün bilgiler var artık dediğim gibi. Karıştırılma olmasın. Çift yarıkta girişim ve tek yarıkta girişim. Burada aydınlık saçak mı diyor, karanlık mı bir okumamız lazım. Aydınlık saçak. O halde hangi formüle ben kendimi entegre etmem gerekiyor? Aşağıki formül. Aydınlık saçak. Hemen şurada çözümünü ok işareti çıkartarak orada uyguluyorum.
E, delta S yani yol farkı, onu soruyor zaten bize. <clears throat> Onu soruyor. Ee, üçüncü aydınlık saçak mı? Evet. Üçüncü aydınlık saçakmış. üç artı bir bölü iki yazıyorum. Çarpı yanına da dalga boyunu ilavede bulunuyor. beş. E, parantez içindeki işlemi yaptığınız takdirde üç, iki, altı, altı, bir daha yedi, yedi bölü iki çarpı beş bin. Buradan tabi sadeleştirme yapmak durumundasınız. Bu şekilde kalmaz çünkü. E, iki ile beş bini sadeleştirebilirsin. yedi çarpı iki bin beş yüz şu şekilde yazalım. yedi çarpı iki bin beş yüz angstrom olarak yazarsanız delta S'i sonuca ermiş olursunuz. Tamam. Cevap bu. Peki. Ee, bu dersimizde tek yarıkla ve çift yarıkla ilgili sorular çözdük. Ee, dediğim gibi kısa örneklerdi. Tekrardan tahtamızı silelim. Lütfen formüller karışmasın. Yani karışmasın derken hangisinde aydınlık çift yarıkta, hangisinde işte karanlık formüllerinin bilinmesinde yarar var. Yoksa hepsi cümbür cemaat geçmiş olalım. Ve son sorumuz e, burada var. Bir şekilli soru yine. Hemen ona da bir bakalım sizinle beraber. Soruyu ortaya çıkartalım. Ekranımızı bir seçelim bakalım. Diyor ki soruda e, burada tek yarık deneyi. Tek yarık deneyinde P noktasının S bir, S iki noktalarına uzaklıkları on yedi lambda bölü ikiymiş. Yani az önce size ifade ettiğimiz o noktalara e, yol farkı on yedi lambda bölü iki. Bu acaba hangi tür bir saçak? Şimdi karanlık mı aydınlık mı? Yine söylüyorum, burada eni buçuklu bulmamanız lazım. Tam sayı çıkacak şekilde kendini ayarlayacaksın. Ayağını öyle denk alacaksın. E, peki e, ben n çarpı lambdaya bunu uygularsam buçuklu çıkar bir kere. Hiç olmaz. Dolayısıyla ne yapacağız biz? Hemen otomatikman n eksi bir bölü iki çarpı lambdaya uygulayacağım.
E, unutmayalım tek yarık, tek yarıkta, tek yarıkta ikiye ayrılıyordu. Az önceki anlatmada bakarsanız eğer e, orada da göreceksiniz. N çarpı lambda, aynısını yazdım orada da. N çarpı lambda karanlık için şarttı. E, N artı bir bölü iki lambda ise N artı bir bölü iki lambda ise tabii ki dalga boyumuzla beraber aydınlık için geçerliydi. Bunu da lütfen unutmayalım. Şimdi e, bunu da artı bir bölü iki olarak yazayım. Burada e, ifade önemli. on yedi lambda bölü iki. bir bölü iki bu tarafa nasıl geçecektir? Onu bir hemen keşfedelim. Lambdalar gittikten sonra eksi olarak geçecektir. bir bölü iki ve cevabımız ne olur? on altı bölü ikiden sekizinci ne türü? Hangisini uyguladık? Alttakini aydınlık. sekizinci aydınlıkmış. Buradaki sorumuz da bu şekilde neticeye erer. Evet, birinci oturumda e, girişimle ilgili örnekler verdik. İnşallah ikinci oturumumuzda da fotoelektrik olayına biraz değineceğiz. Şu anda hepinize iyi çalışmalar diliyoruz. Kolay gelsin.